Değerli arkadaşım, meslektaşım Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız değerli izleyiciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm Türkçe Spiker nokta com ekibine teşekkürlerimizi de sunalım. Zor bir pas uzak noktaya. Kanada doğru orta, pas karışımı bir vuruş. Abate! Kaleye ve gol! Milan bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Müthiş takipçilik yeteneği olan bir golcü. Çok iyi takip etti pozisyonu ve ayağına gelen fırsatı çok iyi değerlendirdi.
Birinci hamlesinde tutamadı topu kaleci. Bu tip şutlarda en tehlikeli durum budur kaleciler için. Dönen topu bekleyen birileri mutlaka olur ceza sahasında.
Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor bir sıfır. Bojan Krkić. Kaleye baktı. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor.
Böyle bir oyuncun olsun, herkese borcun olsun. Topu ona vereceksin, gerisine karışmayacaksın. Gider gider golü atar gelir.
Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta. Şut pozisyonunda kaleci rahat ve aldı topu. Gol pozisyonunda topu ileri taşıdı. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta.
Tek başına müthiş çalımlarla geldi ama bitirici vuruşu istediği gibi olmadı.
Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
İleriye uzun bir top. Balotelli. Boateng. Bojan. Bir golün altında imzası var. Şimdi bir orta şansı. De Jong. Harika bir kurtarış kaleciden. Zor top ama kaleci başarılı. Köşe bayrağına doğru attı pası. Şutu kaleyi bulmadı. Dışarı gitti. Kaleci vuruşu yapılacak.
Müthiş bir koşu, hala kaybetmedi topu. Şimdi Kevin Prince Boateng. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Tehlike devam ediyor. Diklemesine uzun bir top. Pas istemişti, şimdi aldı. Araya bir pas tehlike yaratır. Kaleye bakıyor. Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı. İlk kırk beş dakika iki sıfır sona erdi. Kısa bir aranın ardından tekrar buradayız. Gol şansı var. Balotelli. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Boateng. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok çok sert bir vuruş yaptı gerçekten o mesafeden ama top sonradan yükseklik kazandı. Üst direğin üzerinden tribünlere gitti. Tabi rüzgarın da etkisi var.
Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin. Bir orta. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Offside'a düştü. Bayrak havada, çift vuruş kullanılacak. Skor tabelasında süre altmışıncı dakikanın da geride kaldığını gösteriyor. Artık maçta son bölümlere girildi. Müthiş bir pas. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Vurabilir. Üstten dışarıda. Kaleyi bulmadı vuruşu.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
İleri oynadı. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Öne doğru uzun bir pas. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Şut pozisyonu. Gol pozisyonu. Ama direkt, direkt, direkt. yedi metrelik kalede şutu on iki santimlik direği buldu. Büyük şok oldu gerçekten. Önemli bir şanstı ama kaçtı. Topla ilerliyor. Bir şut kaleye. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Şimdi El Şaravi. Aradan bir pas düşüncesi. Etkili bir pas. Boateng. Gol pozisyonu. Attı şutu. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Pası aldı. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. De Jong. Ceza sahasına yaptı ortayı. Pas geçmedi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Harika bir pas kaleye bakıyor. Baktı kaleye. Soktu ayağını pasa ve çaldı topu. Offside. En direkt serbest vuruş kullanılacak. Atak devam ediyor. Futbol coşkusu, futbol heyecanı başlamak üzere. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bu önemli maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız. Maç esnasında arada sırada bir sessizlik olabilir. Evet değerli izleyiciler.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Bir şut! İlk ciddi şut buydu sanırım. Maç tempolu başladı.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabi böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil. Maça gerçekten çok hızlı başladılar. Bol pozisyonlu ve heyecanlı bir maç olacak gibi.
Gastaldello pasın geçmesine izin vermedi. Abate. Maçın on beş dakikalık bölümü geride kaldı. Palombo topla ilerliyor. Şut pozisyonu. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Şut pozisyonunda içeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Şut pozisyonu. Kaleci devleşti kalesinde. Enfes bir kurtarışa imza atıyor.
Şahane bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Araya bir pas tehlike yaratır. Kaleye bakıyor. Bir şut. Attı şutu ve gol! Durum bir sıfır. Harika bir takım oyunu örneği sergilediler bu golle. Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Savunmanın arasına pas düşündü. Baktı kaleye. Bir gol şansı daha ama yine harcandı.
Zaman zaman kale önüne kadar rahat geldiklerini söylemek mümkün ama şutların isabet oranı çok düşük.
İyi bir nokta taç atışı için etkili olabilir. Bir şut. Karambolden vurdu. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi.
Orada çabuk davrandı ve zor pozisyonda bir şut çıkardı ama kaleci şanslı.
Nocerino. Harika şut ve harika kurtarış.
Uzaktan çok iyi vurdu.
Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada.
Gol pozisyonunda Antonini. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Rodriguez. Antonini. Şimdi Balotelli. Pas için boşluk arıyor. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Balotelli ve Antonini. Antonini. Enfes şut, enfes kurtarış.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
Antonini. De Jong. Kenardan atak başlıyor. Ama kaptılar topu. Rodriguez. Rodriguez. Şimdi Balotelli. Gol pozisyonu. Şut pozisyonu. Gol, gol, gol! Milan bu golle birlikte beraberliği yakaladı maçta. Çok önemli bir gol. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Şimdi Poli. Balotelli. Orta! Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Şimdi Robinho. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. De Jong temiz bir vuruş yaptı ama bulmadı kaleyi.
Çok çok sert bir vuruş yaptı gerçekten o mesafeden ama top sonradan yükseklik kazandı. Üst direğin üzerinden tribünlere gitti. Tabi rüzgarın da etkisi var.
Atak devam ediyor. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Zor bir pas uzak noktaya. Topla buluşan Robinho. Kaybetti topu. Ve Palombo. Pas istemişti, şimdi aldı. Palombo topla buluştu. Rodriguez.
Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.